AB ve CD iki basamaklı sayılardır. AB çarpı CD çarpımında AB çarpı CD çarpımında A rakamı 3 artırılır. A rakamının yeri onlar basamağı olduğu için sayımız 30 artacaktır. C rakamı 3 azaltıldığında C rakamımıza bakıyorum hemen. C rakamı da onlar basamağında olduğu için CD sayımız o zaman 30 azalacak. Sonuç 570 azaldığına göre o zaman şöyle bir durum var. Yeni sonucun üzerine 570'i ekliyorum ve sonucumuz AB çarpı CD'ye eşit oluyor. Burada çarpımı dağıtalım. AB ile CD'yi çarptık. AB çarpı CD. 30'u dağıttım. 30 AB. 30 tane CD'miz var. Artı 30 CD. Eksi 900 artı 570. Bu tekrar AB çarpı CD'ye eşit oldu. AB ve CD çarpımları bir gitsin. 900 eksi 570, bunu eşitliğin sol tarafına atalım. 330 değerimiz. Karşı tarafta 30 parantezine aldığımız takdirde CD eksi AB eşitliğini elde ettik. Sorumuzda da bize CD eksi AB'yi soruyordu. Taraf tarafa ifadeyi 30'a bölersek CD eksi AB farkı 11 olarak bulunur.